Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Acun Ilıcalı'nın hayatını öğreneceğiz. Ailesi aslen Erzurum'un Ilıca ilçesinde olan Ilıcalı, yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz altmış dokuz tarihinde Edirne'de doğdu. İlkokulu Edirne'de bitirdikten sonra orta öğrenimini İstanbul Kadıköy Anadolu Lisesi'nde tamamladı. Yüksek öğrenimini İstanbul Üniversitesi İngilizce Öğretmenliği bölümünde başlayan Ilıcalı, öğrenim hayatını yarıda bırakarak iş hayatına giriş yapmıştır.
Evet. Ee, Erzurum'da doğuyor, Edirne'de ilkokulu okuyor, sonra Kadıköy'de liseyi bitiriyor. İstanbul Üniversitesi'nde de İngilizce öğretmenliğine başlıyor fakat bitirmeden iş hayatına atılıyor. Evet. Fotoğrafını görüyorsunuz. Futbola da merakı var. Evet.
Acun Ilıcalı medya kariyerine bin dokuz yüz doksanlı yıllarda spor muhabirliği yaparak başladı. iki bin iki yılında Türkiye'nin en çok izlenen televizyon kanalları için programlar ve içerik üretti.
Evet. bin dokuz yüz doksan yıllarında bir spor programıyla başlıyor aslında. Daha sonra başka programlarla da kariyerine devam ediyor. Yükselmeye başlıyor artık bundan sonra devam ediyoruz. Evet. Bu da bir beyaza spikerlik yıllarından, bin dokuz yüz doksanlı yıllardan fotoğraflarını görüyorsunuz. Bakın o zamanlardan. Dünyayı dolaşıyordu. Evet.
iki bin dört yılında kendi yapım şirketi Acun Medya'yı kuran Ilıcalı, dünyaca ünlü birçok formatın haklarını satın alarak Türk izleyicisine uyarladı ve en çok izlenen televizyon kanallarının en çok izlenilen saatlerinden yayınladı.
Acun Ilıcalı'nın en büyük avantajı doksanlı yıllarda hatırlıyorum ben. Ee, diğer spikerlerden farklı olarak çocuklar çok akıcı konuşuyordu. Yani akıcı konuşma dediğimiz şey var ya, hem kelimeleri doğru çıkarıp hem de akıcı, konuyu hiç şaşırmadan, bir de karşı tarafı e, etkileyici, dinlemesini din, e, dinlemesini sürekli e, motive eden bir konuşması vardı. E, hala da öyle zaten fark edersiniz. İnsanın dinleyesi geliyor değil mi? E, böyle bir özelliği olduğu için oradan şans kapıları ona açıldı. Daha sonra ne yaptı? Akıllılık edip dünyayı gezdiği için, dünyadaki bütün medya programlarını incelediği için, böyle bir şansı olduğu için o programları ülkemize uyarladı. Evet.
Program fotoğraflarından. Survivor. Daha önceki bir yarışma vardı. Kutu açıyorlardı. Yok Böyle Dans programı yine onun getirdiği, ülkemize uyarladığı. O Ses Türkiye halen devam ediyor. O Ses Türkiye'deki jüri üyelerinin resimleri.
Acun Medya iki bin on üç yılında T V sekiz kanalının bünyesine dahil, dahil etti.
Evet, iki bin on üç yılında da T V sekizi açtı. Evet, devam ediyoruz. T V sekiz kanalındaki birlikte olduğu iş arkadaşlarıyla fotoğrafı.
T V sekiz yüzde birlik izlenme oranından Türkiye'nin en çok izlenen T V kanalları arasına girdi.
Evet, güzel.
Türkiye, Yunanistan, Amer-, Amerika Birleşik Devletleri, Meksika, Romanya, Kolombiya, Brezilya ve Macaristan gibi birçok ülkede yayın hayatında devam ediyor.
Evet, pek çok ülkede yayınlanır var. Evet, devam ediyorsun.
Acun, Acun Ilıcalı, Elazığ'da gerçekleşen deprem için topladığı yardım ile büyük ses getirdi.
Evet, e, tabii böyle ünlü olunca yardım kampanyaları da daha büyük ses getiriyor. Daha böyle bir avantajı oluyor. Bu da çok güzel bir tutar, fiyat olarak toplanmış. Çok güzel, evet. Elazığ depremi için. Evet, deprem için topladığı tutarlar.
Bugüne kadar birçok farklı k-, kategoride binden fazla ödüle layık görülmüştür.
Evet, çok fazla ödülü var. Devam.
elli yaşında olan ünlü, televiz-, ünlü televizyoncu dört çocuk babasıdır.
elli yaşında ama çok yaşını göstermiyor, değil mi? Çünkü muhtemelen saçını boyatıyordur. Evet. Tabii tabii saçına topik falan döküyorlar ünlüler. Ee, saçı aslında dökülmüştü ama sanırım ektirdi. Tabii teknolojinin faydalarından da faydalanıyorlar. Devam ediyoruz. Dört çocuk sahibi. Teşekkür ediyoruz. Alkışlıyoruz Yağız'a.